Turizm Otelcilik Akademisi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yapmış olduğu gençlere yönelik iki büyük projeden bahsedeceğim. Şimdi diyebilirsiniz ki Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bu projesi neden biz turizmcileri bu kadar çok ilgilendiriyor? Neden turizm otelcilik öğrencilerini ilgilendiriyor diye sorabilirsiniz. Evet, çok ilgilendiriyor. Tam bizlik bir proje. Şimdi ilk projemiz Seyahat Severler Projesi. İkinci projemiz Genç Ne Sever Projesi. Şimdi bu gibi organizasyonlarda GNS kısaltımını duyarsınız. GNS ne demek? Genç Ne Sever demek. Ben ilk önce Seyahat Sever Projesi'nden bahsetmek istiyorum size. Seyahat Sever Projesi nedir? Gençlerin Türkiye'yi tanıması ve kültürel olarak kazanımlar elde etmesini hedefleyen bir proje. Muhteşem değil mi? Gençlerimizi kültürel mirasımızı tanımak için müthiş bir teşvik. Peki, Seyahat Sever Projesi amacı gençlerimizi kültürel olarak Türkiye'yi tanımasına teşvik etmek. Amacımız bu. Yani kısacası işin özeti iç turizmi geliştirmek. Peki nasıl olacak? Seyahat Sever Projesi nasıl ilerleyecek diye baktığımızda her ilde bir erkek bir kadın yurdu olmak üzere yapılmış bir proje bu. Kaç yaş aralığında bu projeye başvurabiliriz diye baktığımızda 18 ila 30 yaş arası gençlerimiz bu illerde yapacakları ziyaretlerde ücretsiz konaklama sağlayacaklar. Evet, Seyahat Sever Projesi 18 ila 30 yaş arası gençlerimizin bu illerde olan yurtlarda ücretsiz olarak konaklamasını sağlıyor. Şimdi biz konaklama işini hallediyoruz bu şekilde. Bakanlık çok güzel bir proje hazırlamış bizlere. Peki nasıl başvururuz? 18 ila 30 yaş aralığındasınız. Türkiye'nin kültürel miraslarını merak ediyorsunuz. Türkiye'yi tanımak istiyorsunuz.
Yeni kültürel kazanımlar elde etmek istiyorsunuz ki böyle gençlerimiz var, tanıyorum. Bakanlığın sunmuş olduğu bu Seyahat Sever projesinde de yer almak istiyorsunuz. 18-30 yaş aralığındasınız. Peki nasıl başvuracaksınız buna? Yurtlardan faydalanmak için www.seyahatsever.gsb.gov.tr internet adresinden ve bakanlığın 444 0 472 Alo GSB, yani Gençlik ve Spor Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı hattından en az bir gün önce arayarak rezervasyon yapıyorsunuz. Başvuracağınız, yani kalmak istediğiniz ildeki yurt için rezervasyon yaptırıyorsunuz. Yani bu verdiğim adresten ve bu telefon numarasından rezervasyon yaptırıyorsunuz bir gün önce. Peki ne zaman başlıyor bu proje? 8 Temmuz 2024, 25 Ağustos 2024 arasını kapsıyor. Bu güzel yaz dönemini illerdeki yurtlarda ücretsiz konaklayarak, ülkemizi tanıyarak, kültürel faaliyetlerin içinde bulunarak müthiş bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu bizler için büyük bir fırsat. Şimdi konaklama, gençler aynı il bazında, aynı ilde yaz dönemi boyunca en fazla 5 gece konaklayabiliyorlar. Böyle bir sınırlandırılma getirilmiş. Yani 5 geceyi geçemez aynı ilde yaz dönemi boyunca. Yurtlarda kahvaltı ve yemek servisi sunulmuyor. Bu sizlere bırakılmış. Yurtlara ilk giriş saati 16, yani check-in saati 16. Konaklamanız bitti. Odayı en geç boşaltma saatiniz ise 13.00 olarak belirlenmiş. Şu benim çok hoşuma gitti. Odaları her gün temizliyorlar. Yani housekeeping gelip her gün odaları temizliyor. Öğleden sonra 1 ile 5.30 saatleri arasında temizlik yapılması için odalar boşaltılacakmış. Bu da güzel.
Bence değerlendirin derim. Gerçekten bakanlığın iç turizmi geliştirmesi, gençlerimizi turizme teşvik etmesi muazzam bir şey. Bakın şimdi bir şey daha, bir projeden daha bahsedeceğim ama bu Seyahat Sever projesi gerçekten beni çok etkiledi. Bizim dönemimizde, bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Olsaydı muhakkak ben de katılırdım. Ben çünkü kendimi geliştirmeyi seven biriyim. Hayatımız boyunca öğrenme hiçbir zaman durmayacak. Ben şuna inanırım. Bir çocukla sohbet ediyorsunuz. Çocuk ya sana ne katabilir ki? Söylediklerini çok ciddiye alma derler bazıları. Hayır. O çocuktan bile öğreneceğiniz çok şey var. O yüzden öğrenme hayat boyu devam eden bir olay. Ben işte atıyorum 30 yaşıma geldim. Artık öğrenecek bir şeyim yok. Artık okuyamam. Öğrenim süremi burada bitiriyorum gibi bir cümle ben asla kabul etmiyorum. Ölene kadar her zaman öğrenmeye açığız. Yeni hobiler, yeni kurslar, isterseniz gidip üniversitede okuyabilirsiniz. Böyle yeter ki insanın içinde olsun okuma isteği, öğrenme isteği. Dediğim gibi hayat boyunca öğrenme devam ediyor. Yaşam varsa öğrenme de var. O yüzden 18-30 yaş arası kıymetli gençlerimize buradan sesleniyorum. Turizm otelcilik öğretmeni olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yapmış olduğu Seyahat Sever projesi inanılmaz hoşuma gitti. Bunu sizlerle paylaşıyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın sayfasından Seyahat Sever projesi adı altında bir buton var. Ona tıklayıp hemen başvuruda bulunun. Ya da 444 0 472 numaralı telefondan arayarak yurtlarda ücretsiz konaklayabilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de ikinci projesinden bahsedeyim sizlere. Genç Ne Sever projesi. Genç Ne Sever projesi bu platform Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından hayata geçirilmiş. Gençlerin sevdiği her şeyi, bunlar nedir? Sanat, spor, kültür, seyahat imkanlarının tamamını sunan ve gençlerin sosyalleşmesine destek olma amacı güden bir platform Genç Ne Sever platformu. Şimdi bir müze karttan bahsedeceğim size gençlerimiz için. Tamam, bakın bakanlık ne yapıyor? İllerde ücretsiz yurtlarda konaklamanızı sağlıyor. Bir de üstüne 19-25 yaş arası gençlere Türkiye'de bulunan müze ve ören yerlerini ücretsiz gezme ve görme olanağı, keşfetme olanağı sağlıyor. Müze Kart GNS. Yani şimdi GNS ne demek? Artık bunu biliyoruz. Genç ne ister demek. Müze Kart GNS. www.müzekartgns.com adresinden başvuru yaparak dijital kartlarınızı oluşturabilirsiniz 19-25 yaş arası. Bu da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ikinci projesi. 1 Temmuz'dan 30 Eylül'e kadar ülke genelinde 300'den fazla müze ve ören yerlerine ücretsiz girme imkanı buluyorsunuz. Ben sizi şimdi biraz teşvik edeyim bu konuda. Diyelim ki bir müzeye gireceksiniz. İnanılmaz derecede bilet kuyruğu var ama siz o kuyruğa girmiyorsunuz. Siz direkt girişe gidiyorsunuz. Neden? Çünkü sizin müze kartınız var. Bakın ayrıcalığa. Bakın ne kadar güzel. Orada insanlar kuyruk beklerken bilet kuyruğu müzeye, ören yerine girmek için siz hiç böyle şeylere girmeden direkt girişe gidiyorsunuz çünkü müze kartınız var. Bir de gençsiniz ya, 19-25 yaş arası gencisiniz. Müze kartınızı da ücretsiz alıyorsunuz. Dijital olarak aldınız. Müze ve ören yerlerine ücretsiz gidiyorsunuz. Şahane bir olanak ya. Gerçekten şu zamanın gençlerine imreniyorum. Benim zamanımda da böyle bir şey yoktu. O yüzden Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bu iki projesini tekrar ediyorum kısaca. Seyahat Sever projesi, bir de Müze Kart GNS, Genç Ne İster projesi. Seyahat Sever projesine eğer gençler zamanınız varsa ve iç turizm yaparak ülkemizi tanımak, ören yerlerimizi, müzelerimizi tanımak istiyorsanız ki bence istiyorsunuz, bu başvuruyu yapın ve bu fırsatı değerlendirin. 25 Ağustos'a kadar ülkenin bütün illerinde yurtlarda konaklayabilirsiniz ücretsiz olarak. Müze kart başvurusu için de 19-25 yaş aralığı olmanız gerekiyor. 1 Temmuz'dan 30 Eylül'e kadar müze ve ören yerlerimizi ücretsiz olarak ziyaret edebilirsiniz. Turizmle kalın, turizmden ayrılmayın. Ben gene böyle güzel projeler olduğu zaman sizlere buradan duyuru yapacağım, haber vereceğim. Bu beni çok etkileyen iki projeydi. Özellikle Seyahat Sever projesi müthiş, bakanlığımızın yapmış olduğu müthiş bir proje. Lütfen siz de katılın.
Çünkü gençlerimizin ülkemizi tanıması, müzelerimizi bilmesi, ören yerlerimizi bilmesi çok önemli benim için. Bunlara şimdiden başlamanızı öneriyorum. Hayat elimizde telefon, gözümüzün önünde televizyon böyle geçmez. Bakıyoruz ama boş bakıyoruz. Farkında olmuyoruz. Yani bakıyoruz ama görmüyoruz önümüzü. O yüzden telefonları bir tarafa bırakıyoruz. Müzelerimizi geziyoruz, ören yerlerimizi görüyoruz. Bakanlığımızın bizim için sunmuş olduğu bu güzel projeleri gençlerimiz hep beraber değerlendiriyoruz. Bakanlığımıza da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten gençleri iç turizm yapmayan, ülkemizin güzelliklerini, kültürel mirasımızı, doğal mirasımızı tanımaya teşvik ettiği için bakanlığımıza da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yine her zamanki gibi çok güzel çalışıyor. Sevgiler. Görüşürüz.